Haklı olduğu bir konuda beklediği karşılığı bulamayan kişinin sinirlenmesine öfke denir. Öfke de imtihan maddelerimizden olan fıtri bir özelliktir. Bundan dolayı öfkelenmeyecek kimse yoktur. Öfkelendiği zaman Allahu Teala'nın rızasına uygun hareket eden kişi öfke imtihanını kazanacaktır. Bundan dolayı kişi öfkelendiği zaman nasıl davranması gerektiğini öğrenmelidir. İbn Hacer şöyle demiştir. Kişinin en büyük düşmanı şeytan ve nefsidir. Şeytan ve nefsin en çok faydalandığı duygu ise öfke ve şehvettir. Bunun için insan helal şeylerle tatmin edip haram isteklerden kaçınarak öfke ve şehvet duygusunu terbiye etmelidir. Öfke kibrin göstergesidir. Zira kişi kendini üstün gördüğü için öfkelenir. Kibir ise Allah'ın sevmediği hallerdendir. Öfkelenen kişi şunları bilmelidir. Allahu Teala müsaade etmedikten sonra kimse kimseye yanlış yapamaz. Bunun için başa gelen musibetin imtihanın tecellisi için takdir edilmiş bir kader olduğunu unutmamalıdır. Allahu Teala nasıl davranacağını sınamak için kişiye yanlış yapılmasına müsaade eder. Allah'ın rızasına uygun davranan bu imtihanı kazanır. Bir kişiye musibet, günahından ya da yapması gerektiği halde yapmadığı bir şeyden, yani kendinden dolayı gelir. Bunun için muhataba kızmadan önce kişi bu musibetin gelmesine sebep olan hatasını tespit etmelidir. Zira bunu çözmediği sürece aynı türden musibetler gelmeye devam edecektir. Zalim Allah'ın kılıcıdır, onunla hakkını alır, sonra döner ondan da hakkını alır. Hata yapan kişi çoğu zaman nefsini aşamadığı için ya da şeytana aldandığı için ya da gafletten dolayı ya da unuttuğundan dolayı ya da zaruretten dolayı hata yapar. Bu zaaflar herkes için geçerli zaaflardır ve çoğu insan bu zaaflarına engel olamaz. Öyleyse kişi muhatabının da bu zaaflara takılıp kalıp hata yaptığını düşünmeli, Allah'ın affına mazhar olmak için muhatabını affetmelidir. Zira affeden olduğu takdirde Allah'ın affına mazhar olacaktır. Öfke bütün kötülüklerin tetikleyicisidir. Öfkelenen insanı akıl değil nefis kontrol eder.
Bundan dolayı haram olduğunu bilmesine rağmen kalp kırmak, küfretmek, dövmek, zulmetmek, kul hakkına girmek, kendine zarar vermek gibi her türlü kötülüğe meyleder, kendini bunları yapmaktan geri tutamaz. Bunun için insan önce öfkelenmemek için çözümler düşünüp tedbir almalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kul hakkına girmekten korkan ve cennete girmesine vesile olacak bir amel yapmak isteyen kişi öfkelenmesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah indinde kişinin yuttuğu en sevaplı yudum, Allah'ın rızasını düşünerek kendini tutup yuttuğu öfke yudumudur. Öfkelenmemek için şunlar yapılmalıdır. 1. Yapılacak iş sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapılmalı, başka bir beklentiye girilmemelidir. Zira böylece kişi takdir görmemekten ya da başarısız olmaktan etkilenmez. Niyet ve gayretinin karşılığını eksiksiz olarak Allah'tan alacağını bilip sakinleşir. 2. Karşılaşılabilecek olumsuzluklara karşı hazır olmak. Olumsuzluklar karşısında söyleyeceği şeyleri ve alacağı tavırları düşünüp kendini hazırlamak. Zira insan beklediği şeyler karşısında sinirlenmez. 3. Dua ile Allahu Teala'dan yardım istemek. Zira Allah'ın yardım ettiği ve kalbine sekine verdiği kişi öfkelenmez. 4. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak. Zira insana öfke duygusunu telkin eden şeytandır. Bunun için bir işten önce Euzubillahimineşşeytanirracim, Rabbi eûzu bike min hemezâti'ş-şeyatîn ve eûzu bike rabben yahdurun diyerek Allah'a sığınmak gerekir. 5. Öfkeli haldeki hatalar için tövbe etmek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hutbede şöyle buyurdu. Allah'ım, ben senin katından bir garanti talep ediyorum. Ümmetimden kimi öfkeli halimde haksız yere sebbetmiş ya da lanet etmiş ya da incitmiş isem ki ben de Adem olayım, tıpkı onların öfkelenmeleri gibi öfkelenirim. Halbuki sen beni alemlere rahmet olarak gönderdin. Bu haksız sözümü, davranışımı o kimseler için kıyamet günü rahmet, zekat, ecir, yakınlık vesilesi kıl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine aranızda kimi pehlivan addedersiniz diye sordu. Ashab, erkeklerin yenmeye muvaffak olamadığı kimseyi dediler. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Hayır, gerçek pehlivan öfkelendiği zaman nefsine hakim olabilen, kızmayan, zarar verici ve zulmedici tepki vermeyen kimsedir.
En zor mücadele kişinin kendi nefsiyle yaptığı mücadeledir. Nefsini yenen hakiki galiptir, hakiki pehlivandır. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Allah'ın sevdiği müminler o kimselerdir ki öfkelerini yenip insanların kusurlarını affederler. Onlar öfkelendiği zaman bağışlayanlardır. Öyleyse Allah'ın sevdiği kimseler olmak istiyorsanız öfkelendiğiniz zaman affı esas alın, marufu emredin ve cahillerden yüz çevirin. Allah-u Teala öfkesinin gereğini yerine getirebilecek güçte olduğu halde öfkesini tutan kişiyi kıyamet günü dilediği huriyi herkesten önce seçmesi için mahlukatının en önüne davet eder. Öfkelenince öfkeyi yenmek için asgari olarak şunları yapmak gerekir. 1. İmtihan olduğunu düşünmek. Alimler şöyle demiştir. Öfke anında kişi kendini öfkelendiren şey ile imtihan olduğunu hatırlamalıdır. Öfkelendiren konu ile meşgul olmak yerine imtihanı başarmak için yapması gerekenlerle meşgul olmalıdır. 2. Euzubillahimineşşeytanirracim demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkelenen kişiye şeytan hakim olur. Şeytanın etkisinden kurtulmalıdır. Bunun için öfkelendiğiniz zaman Euzubillahimineşşeytanirracim deyin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Rabbi eûzü bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve eûzü bike rabbi en yahdurun diyerek şeytanı yanınızdan uzaklaştırın. 3. La havle demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkelendiğiniz zaman la havle ve la kuvvete illa billah diyerek Allah'a sığının. 4. Sesli zikir çekmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkelendiğiniz zaman sesli zikir çekin. Böylece negatif enerjinizi dışa atıp pozitif enerji kazanmış olursunuz. 5. Ayet-el Kürsü, Felak, Nas okumak. Alimler şöyle demiştir. Öfke anında şeytanın baskısından kurtulmak için Euzu Besmele çekip Ayet-el Kürsü, Felak ve Nas okuyup Allah'a sığınılmalı ve sekine vermesi için yardım talep edilmelidir. 6. Ortam değiştirmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkelendiğiniz zaman ortam değiştirin. Oturuyorsanız kalkın.
7. Abdest almak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala öfkeyi ateşten yaratıp insanın fıtratına yerleştirmiştir. Bundan dolayı öfkelendiğiniz zaman insanın ateşi yükselir. Gözü ve yüzü kızarır. Öfkeden kurtulmak için abdest alarak ateşinizi su ile söndürün. Öfke şeytandandır. Şeytan da ateşten yaratılmıştır. Ateş ise su ile söndürülmektedir. Öyleyse biriniz öfkelenince hemen kalkıp abdest alsın. 8. Namaz kılmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkelendiğiniz zaman namaz kılın. 9. Affetmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala müminlere öfke anında sabrı ve kötülük anında da affı emretti. Öyleyse öfkelendiğinizde sabredip iyilikle karşılık vererek, kötülüğe maruz kaldığınızda da adaletli davranıp haddi aşmayarak ve affedip iyilik yaparak kötülüğü bertaraf etmeye çalışın. Eğer böyle yaparsanız Allah sizi korur. Düşmanlarınızı da size dost kılar. Zira Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Ne iyilik ne de kötülük aynı değerde değildir. Kötülük düşmanlığı arttırır ve cehennem sebebidir. İyilik ise dostluk kurma, pekiştirme ve cennet sebebidir. Bundan dolayı bir kötülükle karşılaştığınız zaman onu en güzel şekilde iyilik yaparak savun. İşte o zaman seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sevgili bir dost gibi oluverir. Ama mükafatını ahirette almak için nefsine rağmen insanların sıkıntılarına sabreden kimselerden başkası ona, yani kötülüğe iyilikle karşılık vermeye katlanamaz. Ve Allah'ın rızasını kazanmak için sıkıntılara katlanmaktan büyük bir haz alan kimseden başkası da ona sabredemez. Allahu Teala günahı günahla yok etmez. İyilikle yok eder. Öyleyse arkadaşınızla aranızdaki soğukluğu gidermek istiyorsanız affedip iyilik yapın. Kötülüğe iyilikle mukabele etmekle kötülüğü yok et ve insanlara güzel ahlakla muamele et. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şahsi hayatında kötülüğü kötülükle karşılamaz, daha ziyade affederdi. Bundan dolayı birçok insan Resulullah'a az önce nazarımda dünyanın en nefret edilen insan iken şimdi dünyanın en sevgili dostu oldun derdi.
10. Alttan almak. Alimler şöyle demiştir. Öfke anında alttan alıp sulh yolu bulmaya çalışılmalıdır. 11. Çözümle meşgul olmak. Alimler şöyle demiştir. Öfke anında olumsuzluk ya da haksızlığa takılıp kalmak yerine çözüm ile meşgul olunmalıdır. Zira geçmiş gibi değiştirilemeyecek şeylere takılmanın bir faydası yoktur. 12. Davranışın sonucunu düşünmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkelendiğiniz zaman söyleyeceğiniz ve yapacağınız şeylerin sonuçlarını düşünün. Sonra karşılık verin. 13. Hatırlatmalara itibar etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkelendiğiniz zaman ayet ve hadisle hatırlatma yapılınca hemen durup icabet edin. Ehli ile istişare ederek karar verin. Hoşunuza gitmese de karara razı olun. Bir adam, yeter artık ey İbnül Hattab, sen bize bol vermediğin gibi aramızda da adaletle hükmetmiyorsun diyerek Hazreti Ömer'i kızdırmıştı. Adamı dövmek için kalkmıştı ki sahabelerden birisi, ey emir el müminin, Allahu Teala affı esas alın, marufu emredin, cahillerden yüz çevirin emretmiştir deyince Hazreti Ömer hemen durdu, adama bir şey yapmadı. 14. Öfke anında tepki vermemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkeli olduğunuzda tepki vermekten kaçının. Zira öfke sonradan pişman olacağınız şeyler yaptırır. Bunun için alttan alıp sulh yolunu tercih edin. 15. Hak edilenden fazla tepki ya da ceza vermemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Kısasta sizin için adaletle ve düzen içinde yaşamanızı sağlayacak bir hayat vardır. Öyleyse arkadaşlarınızı ve idareciliğinizi kısas üzere bina edin. Kötülüğün cezası da ona denk bir kötülüktür. Fakat kim bağışlar ve kendisiyle düşmanı arasını düzeltirse onun mükafatı Allah'a aittir. Şüphesiz ki Allah haksızlık ederek zulmeden zalimleri sevmez. Öyleyse haksızlığa uğradığınızda zulmetmekten kaçının. Hak ettiğinden fazlasıyla cezalandırmayın. Biriniz ayaktayken öfkelenirse hemen otursun. Öfkesi geçerse ne âlâ, geçmezse yatsın. Zira yatan ve oturan kişinin zarar verici bir fiil yapması daha zordur.
16. Yasak edilen şeyi yapmamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öfkelendiğiniz anda yasak edilen şeylerden hiçbirini yapmayın. 17. Başka işle meşgul olmak. Alimler şöyle demiştir. Öfke anında başka bir işle meşgul olunmalıdır. Zira meşgul olunacak başka bir iş sakinleşme sebebidir. 18. Başkasına nasihat etmek. Alimler şöyle demiştir. Başkasına nasihat etmek gerekir. Zira nasihat odaklanıp doğru düşünme imkanı verir. 19. Öfkeyi hayır yolunda kullanmak. Bediüzzaman Hazretleri şöyle demiştir. Öfke, inat, haset, hırs gibi özellikler fıtri oldukları için onlardan kurtulma imkanı yoktur. Bundan dolayı insan öfkelenme, haset etme gibi telkinlerden çoğu zaman etkilenmez. Öfke ve inat özelliği baskın olan kişi bunları terbiye etmek için bu özelliklerini hayır vesilesi olacak işlerde kullanmalıdır. Zira her huyun hayırda ve şerde kullanacak bir yönü vardır. Böylece hem öfke duygusunu tatmin etmiş olur hem de sevap kazanmış olur. Öyleyse insan bu duygularını tatmin edeceği hayırlı işleri öğrenmelidir. Bir adam gelip, ey Allah'ın Resulü, sabah namazına falanca adam yüzünden gelemiyorum. Zira kıraati çok uzatıyor dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buna çok öfkelendi ve şöyle buyurdu. Ey insanlar, sizden bazıları dinden nefret ettiriyormuş. Hanginiz halka namaz kıldırırsa kısa tutsun. Zira cemaatte hasta var, yaşlı var ve ihtiyaç sahibi var. Demek ki öfkelenmek yasak değildir. Öfkelenip haram işler yapmak yasaktır. Haram işlememek için de öfkeden kaçınmak gerekir. 20. Sadece şahsını ilgilendiren konuda öfkelenmekten kaçınmak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şahsını ilgilendiren konularda öfkelenmezdi. Dini ilgilendiren konularda ise öfke ortaya koyardı. 21. Öfkeleneni sakinleştirmek için şaka yapmak ve iltifat etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şaka ya da iltifat ederek öfkelenmiş birisinin öfkesini teskin et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ameller her perşembe günü ve pazartesi günü Allah'a arz edilir. Aziz ve celil olan Allah-u Teala o gün Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayan kulun günahını affeder. Bundan sadece kardeşiyle arasında düşmanlık olanı istisna eder. Onu affetmez ve der ki bu ikisini barışıncaya kadar terk edin.
Alimler şöyle demiştir. Onurum, izzetim, ilmim, itibarım deyip nefsini tatmin için dostuna, ehline küserek şeytanı ve şeytanın dostlarını sevindirdiğinizi bilin. Allah'ı, peygamberini, melekleri ve dostlarınızla üzdüğünüzü bilin. Allah-u Teala ve Resulünün yasakladığı bir şeyi yapan kimseye küsmek caizdir. Yalnız bunlara küsmek dil ile olmalı, kalp ile olmamalıdır. Hidayetleri için dua etmeye devam edilmelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferine katılmayan Kab bin Malik'e 50 gün küstü. Ebu Derda da faiz konusunda sünnete uymayan Hazreti Muaviye'ye küsmüştür. İbn Hacer şöyle demiştir. Caiz olan küsmek, işlenen cürmün miktarına göre farklılık arz eder. Mesela isyankar olan kimse, Kab bin Malik ve iki arkadaşının kıssasında olduğu gibi konuşmayı terk suretinde küsmeye müstahak olur. Aile ve kardeşler arasındaki kızmalarda selam ve kelam devam etmekle birlikte ismini söylemeyi terk etmek veya surat asmak suretiyle küsmek de caiz olabilir. Hazreti Safiye validemizin devesi hastalanmıştı. Hazreti Zeynep validemizin ise yanında fazla deve vardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona develerinden birini Safiye'ye verir misin dedi. Hazreti Zeynep ise ben bu Yahudi kızına devemi verir miyim hiç diyerek teklifi reddetti. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona kızdı ve Zilhicce, Muharrem aylarında ve Safer ayının bir kısmı boyunca ona küstü. Zira Hazreti Zeynep bu hareketiyle hem peygambere itaatsizlik, hem helal bir konuda kocaya itaatsizlik, hem imkan varken kardeşinin ihtiyacını gidermemek, hem cimrilik, hem kıskançlık, hem de Müslüman olmuş bir kişiyi geçmiş halinden dolayı kınama gibi haram olan birçok günahı işlemiş olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir Müslümana kardeşine 3 günden fazla küsmesi ve karşılaştıklarında birbirlerinden yüz çevirmesi helal değildir. Küsmenizin üzerinden 3 gün geçince birbirinize selam vererek barışın. Bu ikisinden hayırlı olanı önce selam verendir. Selam verip barışma teklif edendir. Eğer diğeri selam vereni mukabele ederse ecirde her ikisi de ortaktır. Mukabele etmezse günah onda kalmıştır. Şunu bilin ki kim 3 günden fazla küs kalır ve barış teklifine yanaşmazsa Allah ve Resulünün emrine itaatsizlik ettiği ve kardeşliğin içine fitne soktuğu için cezasını çekmek üzere cehenneme girer.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Haram olmayan bir konudan dolayı, yani meşru bir sebep yokken sadece nefsinin ağrına gittiği için kim kardeşine bir yıl küs kalırsa onun kanını dökmüş gibi günah kazanır. Bu vaziyette ölürlerse her iki tarafta cennete giremez. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a kendisini üzecek bir söz sarf ettiği için yeğeni Abdullah bin Zübeyir ile asla konuşmayacağına dair yemin etti. Küsme uzayınca araya şefaatçiler girip durumu düzeltmek istediler de Hazreti Ayşe yeminim var diyerek teklifi reddetti. Bunun üzerine İbn Zübeyir bir grupla Hazreti Ayşe'nin yanına girip özür diledi ve Resulullah'ın 3 günden fazla küsmenin haram olduğuna dair hadisini hatırlatıp barışmak için ısrar etti. Sonunda Hazreti Ayşe onunla barıştı ve nezrine mukabil 40 köle azat etti. Zira o zaman savaşlarda alınan ganimet sebebiyle Hazreti Ayşe'nin imkanları genişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim din kardeşine bir özür beyan eder ve kardeşi de bunu kabul etmezse onun üzerinde meks sahibinin, yani yanından geçen tüccarlardan haksız yere haraç alan kişinin günahı kadar vebal olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Küsmeden vazgeçmek, arkadaşına gelip ona selam vermektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölümüne yakın bir zamanda şöyle bir hutbe verdi. Size cemaati tavsiye ederim. Ayrılıktan sakın. Zira şeytan tek kalanla birlikte olur. İki kişiden ise uzak durur. Kim cennetin ortasını dilerse cemaatten ayrılmasın. Kimi yaptığı hayır sevindirir ve kötülüğü de üzerse işte o mümindir. Alimler şöyle demiştir. Küsmemek ve şevkini yitirmemek için yaptığın her şeyi Allah'ın rızasını kazanmak için yap. Hiçbir konuda insanlardan beklentiye girme. Takdir ya da teşekkür gibi bir mükafat dahi bekleme. Zira insan kör ya da nankör olabilir. Kıymet bilmeyebilir. Allahu Teala ise en ufak bir iyiliği bile zayi etmez, mükafatını verir. Her şeyle imtihan olduğunu ve sana verilen imkan ve kabiliyete göre imtihana tabi tutulacağını unutma. Bu nimetler sebebiyle imtihana tabi tutulunca da kimseye kızma, kimseye küsme. Şikayet etmeyip sabrederek ve elinden geldiğince vazifelerini yerine getirerek imtihanı kazanmaya çalış.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size oruç, namaz ve sadakanın derecesinden daha üstün olan şeyi haber vereyim mi? O, insanların arasını düzeltmektir. Çünkü insanların arasındaki bozukluk dini kazır. Zira insi ve cinni şeytan arası bozuk olan insanların arasına her türlü fitneyi atar. Araları bozuk olduğu için insanlar ona inanıp araştırma gereği duymadan anlatılan yanlış şeyleri kabullenirler. Böylece dindarların birliği dağılır ve atılan yanlış fikirler ile dinde bozulma başlar. Tevrat ve İncil işte böyle tahrif edilmiştir.